Adana Sarıçam Baklalı köyünde Kemal Bey'in hem limon hem W Morkut bahçesindeyiz. Burası 2,5 yaşında bir bahçe. Yani 10. ayda doğum gününü kutlayacağız. Kemal, hayırlı ve bereketli olsun kardeş.
Sağ olasın.
Nasılsın?
Şükür, sağ ol.
Biz buraya sıfırdan uygulamalar yaptık, doğru mu?
Evet.
Buraya topraktan senin bulunduğun yer şöyle bakın, baktığımız zaman arkadaşlar dağın yamacı, yani organizenin hemen bitişi, burası kireç oranı yüksekti, doğru mu?
Evet, yüksek.
Burada Golden S ve yosun mu uyguladın damlamadan periyodik olarak?
Evet. Golden S, yosun.
Şu anda damlamadan, ama bunun öncesi 1 ve 2 yaşı hep yalak usulü yapmıştık.
Aynen.
Nokta usulü. Yaptığın gelişmelerden memnun musun?
Ortada.
<laughs> Her şey ortada.
Varsa 2-2,5 yaşında ağaç göstersinler.
Şöyle bir meyvelerine bir bakalım.
Tabii.
Arkadaşlar bakın, üzüm salkımı gibi meyvelerimiz. Ve şu anda şöyle bakın arkadaşlar, şöyle aşağı gövdeye baktığımızda yok, sıkıntı yok.
Etrafında dönebilirsin abi.
Zaten diğer
Hep dolu, her yer dolu. Bak burada çok dolu.
Evet.
Onu güneş yanından dolayı toplattığımız halde böyle dolu.
Limonlarımız da burada. Bir de bu yıl çok ciddi bir güneş yanığı oldu.
Abi.
Burada güneş yanıklarında da toplama yaptınız.
Evet.
Limonlarımızı topladılar zaten.
Evet, limonu topladılar.
Tonaj nasıldı bu sene?
Çok güzel, her zamanki gibi.
Elhamdülillah.
Mesela şu ağacımızı da gösterebiliriz. Yoğunluk. Arı kovanı gibi.
Evet, şurada. Bakın arkadaşlar.
Yağmur yağdığından su var.
Sıkıntı yok. Su olması önemli değil. Önemli olan şuradaki meyvelerin tutumu. Bakın arkadaşlar, burada güneş yanıklığından toplanan meyveler de burada. Bir de Kemal, burada biz sene içerisinde özellikle unlu bit, kabuklu bit ve mantar ilacı vesaire bir şey kullanıyor muyuz?
Hiçbir şey kullanmadık.
Ne kullanıyorsun burada?
Asfa Gold.
Asfo Gold kullanıyoruz ve Transporter kullanıyorsun.
Evet. Aynen. Yeterli oluyor zaten.
Yeterli oluyor. Periyodik olarak uyguluyorsunuz.
Aynen.
Şu anda ağaçların çalışması filiz olarak bakın şöyle bir baktığımızda
Her şey mükemmel.
Allah'ım esirgesin. Bakın arkadaşlar, şöyle yakından baktığımızda meyveler salkım salkım hepsi tutuyor.
Bak hayır.
Evet.
Hep gizlemiş altını.
Hep gizlemiş. Harika. Kalibrasyon, homojen, meyve tutumları güzel. Eyvallah.
Ağacın renginde de mükemmel bir moraltı var.
Aynen. Şurada baktığınız zaman arkadaşlar bakın şöyle ağacın yanına bir geç bakayım hele şöyle boyuna göre şu bakın 2,5 yaşında şöyle baktığınız zaman artık budamaları tepeyle budayacaklar herhalde.
Evet.
Su ağırlaştırdı halde o da.
Eyvallah. Kemal, Allah muvaffak etsin.
Yani
Bereketli olsun.
şöyle bir ağacımız daha var.
Böyle bir ağacımız var. İşte üretici mutluluğunu dile getiriyor arkadaşlar.
Çok şükür elhamdülillah.
Elhamdülillah. Bakın hatta buradan şöyle bakın. W Morkut'ta şu anda ceviz gibi arkadaşlar. Bakın güneş yanığına maruz kalan meyvelerimizi de gösterelim. Ama meyve tutumu harika. Tonaj çok iyi olduğu için herhangi bir tonajla ilgili bir zarar.
Altlarda da full dolu şeyimiz dolu.
Full dolu. Evet, çok güzel.
Hayır abi üstte de var bak farkındaysan.
Bir de Kemal'im, biz saf yosunu uygularken orman yosunu olduğunu söylüyorduk.
Üstte o kadar dolu. Evet.
Bunun da şu anda bakın göstergesi damlamanın dibinde bakın mantar. Şöyle sen geç şu tarafa. Bak şurada bakın mantarlar çıkıyor.
Evet.
Şöyle geç.
Altında da büyük mantar var.
Tamam işte ha. Yani buradaki kullandığımız ana maddesi arkadaşlar bakın saf yosun olan, bakın şu mantarın büyüklüğüne bakın.
Çıkartayım mı?
Harika. Heh. Yok tamam, zaten göründü. Tamam, çok güzel. Yani bitkinin kök bölgesinde mantar oluşumunu da görmüş oluyoruz. Bu da kullanılan ürünün gerçekten orman yosunun olduğunun ifadesidir. Bu bölgede sıfırdan bu bahçeyi ele aldık. Ürünleri kullandık. Şu anda da çok şükür elhamdülillah çok iyi. Biz mutlu, çiftçi mutlu, herkes mutlu.
Aynen. Zaten şöyle bakıldığı zaman Zahir abi zaten şeyini görüyorsun.
Tabii tabii tabii.
Ağaçların iştahını, rengini.
Buradan ağaçların iştahını hepsini görüyoruz.
Şöyle baktığımız zaman zaten orman şekline gelmiş artık yani. Şöyle baktığın zaman çok şükür büyükleri hep boyları bizi açmış.
Elhamdülillah.
Her biri boyu herhalde var 4 metre tahminime göre.
Eyvallah. Çok şükür, çok şükür. Allah muvaffak etsin Kemal.
Sağ olasın. Bak burada da var abi Zahir abi. Bakmak istersen. Bu topladığımız halde var.
Bakın burada da güneş yanıklılarına maruz kalmış. Bakın arkadaşlar burada özellikle toplanan meyveler, buna rağmen Allah'ım esirgesin her şey süper.
Topladığımız halde böyle var. Gene de tonajlı.
Tutumlar bakın arkadaşlar halen bu yıl işte güneş yanıklarından bunları da bu şekilde toplatıyoruz ve ağaç meyvelere rağmen süper hızlı gelişimleri görüyorsunuz. Bu arada yılda kaç sefer bu diyorsun Kemal?
Vallahi 3-4 defa buduyor biz.
Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Çünkü çalıştı mesela bir aylık bu budan şey budadık. Bir ay içerisinde bu W'ler geri kendine yerine geliyor.
Eyvallah. Bereketli olsun kardeşim. Allah muvaffak etsin.
Eyvallah sağ olasın abi.